Arkadaşlar merhaba, teklifiniz kabul oldu. Şimdi sizi neler bekliyor? Dosyanızı ben zaten bir araya koymuşum ve bunu bankaya vereceğim. Bankaya vermeden önce eğer eksik bir şeye ihtiyacım varsa size zaten bildiririm. Dosyanız bankada underwriter dediğimiz dosyanızı inceleyecek kişiye gidecektir. Bu kişi eksik evrak var ise benden bunları isteyecek. Ama o arada neler oluyor? Tabii kapanış bir ay sürecek. Neler olacak o arada? İlk başta bu alacağınız eve bilirkişi gönderiyoruz. Bu eve değer biçecektir. Eğer evde bir sorun varsa bize o raporu yollayacak. Biz de ona göre ben de emlakçınızla görüşüp evde eğer atıyorum camlar kırıktı, bu camı tamir ettirmelerini isteyeceğim satıcıdan. Ya da evin değeri düşük geldi. O zaman pazarlık masasına tekrar oturacağız bu evin fiyatını indirmek için. O arada tapu işlemlerine başlayacağız. Evin üzerinde bir lien var mı? Yani bir haciz var mı yok mu onları araştıracağız. Satıcınızı araştıracağız. Evde sorunlar var mı ona bakacağız. Bu genelde bir ay sürüyor. O arada da bir underwriter eğer bizden bir kağıt isterse sizden onları alıyoruz. Bazen sizinle bu görüşmeleri her gün yapamıyorum. Yardımcı şirketimizde Konut Amerika'da arkadaşlar var. Size ulaşıp bize şu kağıtlar lazım diyebilir. Unutmayın. Arka tarafta ben dosyanızı tek tek inceliyorum. Siz bu arkadaşlara ne kağıt verirseniz verin, bu kağıtlar bankaya gitmeden önce ben bunların üzerinden tek tek geçiyorum. Zamanım olmadığı için sizi arayamayabilirim. Bunu da lütfen anlayışla karşılamanızı istiyorum. Çünkü çok fazla dosya oluyor bazen elimde ve herkese aynı şekilde yetişmem gerekiyor. Şunu da unutmayın yalnız. Benim elime bir dosya geldiği zaman geçen sene 100 ev sattıysam %99'unu kapatmışımdır. %1'ini kapatamama sebebim de bana dosyanızda gerekli olan bir bilgiyi vermemiş olmamanız yüzündendir. O da ne olabilir mesela? Mesela bir şirketiniz vardır. Şirket kredisi çekmişsinizdir devletten. Bu şirket kredisini ödememişsinizdir ya da bana bunu hiçbir şekilde bahsetmemişsinizdir. Ya da evlenmişsinizdir, boşanmışsınızdır. Ama boşanmada eşinize, eski eşinize bir aylık ücret ödemenizi istemiştir mahkeme. Bana bundan bahsetmemişsinizdir ve banka bunu işlemlerin ortasında bulmuştur. Size şöyle söyleyeyim. Banka bana söylemediğiniz her şeyi bulacaktır. O yüzden ilk başta bana bunları bildirirseniz dosyanızı ona göre ayarlarım ki size dosyanızın ortasında bir sürprizle geri gelip böyle bir sorun var demem.
Bana en baştan bunları söylerseniz şuna inanın, ben eğer dosyanızı kabul etmişsem, şu anda da kontrattaysanız o dosyayı %100 kapatacağım demektir. Bu bir ay içerisinde sizden birkaç evrak isteyebilirim. Önemli değildir. Dediğim gibi dosyanızı kabul ettiysem, size bir pre-approval kağıdı yolladıysam onun anlamı bu dosya kapanacaktır. Evin anahtarınızı alacaksınızdır. Banka bizden başka bir evraklar isteyebilir. Onlar da çok normaldir. Yani çok korkacağınız bir şey yok. Bu bir ayın sonucunda kontratınızda hangi gün yazıyorsa kapanış günü, o gün anahtarınızı alacaksınızdır. Teşekkürler.